Evet arkadaşlar yani Türk mobil oynayacağız yani troll fightler mi ne denilirse işte oyun gibi bir oyun oynayacağız yine. Karşınızda. Evet. Peynir. Hadi. Oyna. Turnuva. Benim için daha iyi.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz?
Ya senin ben ağzına sıçayım reklam var ya. Reklam için geçtim. <laughs> Taksim dayı. Kılyan Hakan. Bu ne oğlum? Bu abi tanımıyorum. Çaycı. Çaycı Hüseyin. İbo. Ali Usta. Of oğlum bu ne la? Matrix teyze. Bak bunların hepsini hatırlıyorum. Şu adam çok güzel ya. Şunu oynayalım. Kürtaş Köprüsü'nden devam ediyoruz. Memati Baş. Çok güzel sıçtık. Kürtaş Köprüsü adı.
Şunun tipine bak.
Şaka lan şaka.
Şaka lan şaka. Lan dur benim şeyi gözükmüyor.
Elma yiyorum. Hayırdır?
Ay!
Elma yiyorum. Hayırdır?
Orası. Tamam devam.
Şaka lan şaka.
Beri bak beri beri.
Al.
Oy. Ya abi bu sayılmaz.
Usta, usta.
Şunun tipine bak ya.
Elma yiyorum. Şaka lan şaka.
Şunun tipine bak ya. Beri bak beri beri.
Usta.
Piç. Round iki.
Hayırdır? Al gülüm. Hayırdır?
Sönmez Reis.
Usta, seni hiç alakadar etmez.
Beri bak beri beri.
Beri bak beri beri. <laughs> Şunun sesi. Aa!
Şaka lan şaka.
Ya abi olmadı. O özel güç kombosu olmadı.
Hayırdır?
Beri bak beri beri.
Ya abi bu, bu kötüymüş. Bunun kostümü meşhur abi sadece. Dur. Turnuvaya girelim. Olur ya, olur olur. He bu arada bakın.
Oralarda mevsim yazmaz, bu nameler.
Ya, ya bir siktir git tamam. Heh, şimdi size tekrar söylüyorum bak kanalın orunda. Şimdi ee, kalite birazcık kötü gelebilir. Bak bu son uyarışım. Kalite birazcık kötü gelebilir. O yüzden oradan ayarlar tuşuna giriyorsunuz. Kalite yaz, kalite diye bir tuş var. Ona basıyorsunuz. Sonra oradan yedi yüz yirmi p mi bin seksen p mi ne yaparsanız yapın. Tamam mı? Bakın söylüyorum size. Hadi bakalım üç dakika olmuş. Kürtaş Köprüsü bak. Tek bu var. Master Chef. Evet, çaycı. Bir tane abi vardı ya. C J? Oha. Ya şu dayıyı almak istiyorum ben ya şu. Şey içiyor bak. Sönmez değil mi ne bu? Bunlar ne? Safiye çabuk benim tüfeğimi getir. Nasıl biliyorum ama. Tek bunu alabildim ya. Gerisi bot. Şu Memati de çok güzel. Bak bak. Safiye çabuk benim tüfeğimi getir. Ya bir şey alacaktım ben ya. Dur. Bir dakika başlamamız lazım oğlum. Sıç, sıçma batırma. Bu ne abi, çok kötüsün. C J? Bir dayı vardı. He şunu alalım ya bir. Şu abinin kimi kimi koparıyor. Bu kim? Sönmez Reis. Sönmez.
Cansın sen can. İsteyene atarım beyler.
Sigara içiyor adam. Canı yükseliyor oğlum, bu ne?
Akıyor bu akşam.
Şunun tipine bak ya.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Cansın sen can.
Oh.
İsteyene atarım beyler.
Can yeniliyor.
Akıyor bu akşamlar.
Ya,
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Beri bak beri beri.
ya bu sigarası ya.
İsteyene atarım beyler.
Şunun tipine bak ya.
Ağzım.
İsteyene atarım beyler. Cansın.
Gelsene.
Kimi koparıyor?
Şunun tipine bak ya. Beri bak beri beri.
Ya sıçtım.
İsteyene atarım beyler.
Nasıl sıçtım?
Ya şuradan bir sigaranı yak.
Şunun tipine bak ya.
Cansın sen, can.
Oh. Ekrem abi.
Beri bak beri beri.
Kim kimi koparıyor? Cansın sen, can. İsteyene atarım beyler. Kim kimi koparıyor?
Şunun tipine bak ya. Beri bak beri beri.
Cansın sen, can. İsteyene atarım beyler. Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
İşte bu.
Şunun tipine bak ya.
Cansın.
Şu canı. Oh. Abi sigara içerek adam canını yeniliyor ya. Bu ne?
Kim kimi koparıyor?
Tipine bak ya. Beri bak beri beri.
Ben senin orada olduğunu biliyorum.
Cansın. İsteyene atarım beyler.
Ekrem abi hadi.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Hayırdır oğlum?
Beyler.
Ya nasıl ıska abi? Buna bir yemin yedirtmemiz lazım. Cansın sen can.
Şunun tipine beri beri.
Abi kombosu doluyor. Gelsin. yüz lira aldık ha. Aldığımız yüz lira. Ne alacağız sence bundan? Bunun devamı gelecek. Yine size söylüyorum. Devamı geldiğinde bu sefer paketleri açarız. Bak şöyle yeşilcan paketi ver. Mine paketi, vadi paketi. Sonra baba paket, reis paket. Hepsi burada. Kolpa paket. Belki bir gün. Çocuk adamlar. Yani bunları açarız. Arenalar. Kürtaş Köprüsü. Bu Kızıl Geçit. Karanlık Göl. Karanlık Göl daha güzelmiş. Bunun devamı gelir. Ben size atarım. Siz hiç merak etmeyin. Ve on, üç, iki, bir, başlıyor.